Evet, yine bir tanıtacağımız silahımız var. Hocam bu daha işlem görmedi galiba. Sizde işlem görecek.
Yok. Bu e, şöyle, he, öncelikle yerli üretimimiz e, Düzce'de sarsılmaz.
Hangi marka bu? Nerede üretiliyor bu? Sarsılmaz fabrikasının?
Sar, evet, S A R dokuz e, C X modelimiz polimer gövdedir.
Evet.
Hafif, taşımaya uygun. E, müşterimiz sıfır olarak almış, bize getirmiş. Daha hiç atış yapmamış. Kutusundan çıkardık. Şu üst metal bölgesine e, gravürle altın desenler istiyor.
Allah Allah, ilginç, süper, süpersiniz.
İsteğine, <laughs> evet, isteğine göre bunu da yapıp e, müşterimize güle güle iyi günlerde kullanması dileğiyle teslim edeceğiz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Altın kaplama yaptığınızda, hani atış yaptığında ısınıyor namlu.
Evet. Evet.
Altına zarar verir mi orada?
Yok. Sıcaklığın hiçbir zararı olmaz.
Olmaz değil mi?
Yok.
Güzel. Yani burada geleni e, yeni gibi yapıp belli e, işlemlerden geçirerek tekrar sahibine sevebileceği, e, bulundurabileceği, kullanabileceği, e, tabii kötü yerde kullanmasın temennisiyle. E, burada tabii ki.
Allah korusun.
Hocam sizin burayı bir tarif edelim. İnsanlar buraya nasıl gelecek? Telefonunuzu paylaşalım.
Evet.
Sizleri arasınlar. Çünkü dededen kalma, babadan kalma silahlar var. Bir köşede duruyor.
Tabii ruhsatlı olmak şartıyla.
Tabii ruhsatlı, geç ruhsatıyla getirirler.
<laughs> Evet.
Siz burada onları yine istedikleri gibi gösterirsiniz. Şuraya altın kaplanır, buraya bu yapılır, buraya bu yapılır diye.
Tabii ki.
Hangisini isterse.
Evet.
Ee, burayı bir tarif edelim.
Ee, yerimiz Rize merkezli. Çiftekavak Mahallesi Modern Sanayi içindeyiz.
Sanayi sitesini bulsunlar.
Evet, Modern Sanayi sitesinin içinde İ blokta zaten köşe başındayız. Rize Silahları tabelamız her yerde görünüyor.
Evet.
E, telefon numaramız da e, şirket telefonumuz sıfır dört yüz altmış dört alan koduyla iki yüz on üç on yedi yetmiş bir.
Yavaşça bir telefon paylaşalım. Evet. iki yüz on üç on yedi yetmiş biri arıyorsunuz. Mehmet kardeşimi buluyorsunuz. Benim dededen kalma, babadan kalma, en azından bulundurma ruhsatı bile olsa yeterli olur.
Tabii ki.
Yani e,
Yol izin belgesini alıp adresimize getirebiliyorlar. Bulundurma silahları.
ya da kargoluyorlar.
Kargo değil, kendileri getirmesi daha makul geçiyor.
Daha mı sağlıklı olur? Evet.
E, taşıma ise zaten bir sorun teşkil etmiyor.
Tabii taşımalı. Evet. Teşekkür ederim bugün bize zaman ayırdınız. Peki sizin burada bir de e, başka bir onarımınız var. Bu silahların gabza kısımlarıyla alakalı diye hatırlıyorum.
Evet. Kabze imalatımız var.
İmalat.
Evet.
Ee, onu da bir görüntüleyelim.
Tabii ki.